Yıpranan bayraklarımızı özenle yenileyerek tekrar ait oldukları yere, göklere uğurluyoruz. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak olumsuz hava koşulları nedeniyle yıpranmış olan bayraklarımızı Altınova Tek Atölye bünyesinde onarım ve tadilat işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Kursiyerlerimizle birlikte atölyemizde deforme olmuş bayraklarımızı özen ve titizlikle yeniliyoruz. Kenarları sökülmüş olan bayraklarımızı overlock makinelerinde çekiyoruz. Daha sonrasında uç kısımlarını kıvırarak makinelerimizden kursiyerlerimizle birlikte dikişlerini gerçekleştiriyoruz. Bayraklarımızın askı kısımlarını kopmuş ve yıpranmış oluyor. Bunları tekrar sökerek yenileriyle değiştiriyoruz. Yıpranan bayraklarımızı özenle yenileyerek tekrar ait oldukları yere, göklere uğurluyoruz.